Tekrar merhabalar, hepiniz de hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün anatomi, anatominin terminolojisi konusunu işleyeceğiz. Akılda kalması zor, birbirine karışan o terimleri tek tek inşallah kodlayacağız. Evet, hemen başlıyoruz dersimize. İlk terimimiz anterior. Anterior nedir? Ön ve önde bulunan demektir. Öne ya da karna bakan kısımları anlatır. Bakın burada bir e, ok halinde gösterdim. Yani göğüs kısmımızı anlatıyor. Bunu şu şekilde kodlayabiliriz arkadaşlar. Ön antre, yani eve ilk girdiğimizde karşımıza çıkan yer antredir. Daha sonra koridor gelir. Antre, ön antreden aklımıza gelsin. Antre, anterior, ön ve önde bulunan demektir. İkinci terimimiz posterior. Arka, arkada bulunan dorsal kısım, yani sırt kısmımız demektir. Hemen bunu şu şekilde kodlayabiliriz. Adamın arkasındaki duvarda bir post asılı. Post, adamın arkasındaki duvarda asılı şeklinde kodlayabiliriz. Posterior. Superior. Superior arkadaşlar yukarıda, yukarıya yakın e, olan kısımlara, yukarıya doğru olan, kafamıza, başımıza doğru olan kısımları anlatıyor. Burada ok şekliyle gösterdim. Bunu da kodunu şöyle kodlayabiliriz. Süpermen'den aklımıza gelebilir. Süpermen ne yapar arkadaşlar? Yukarıda uçuyor. Evet. Superior, yukarı ya da kafaya doğru olan kısımlarımızı anlatıyor. Superior, Süpermen'den bunu çağrıştırabiliriz. Inferior, altta aşağıda olan kısmı anlatır. Superior'un tam zıttıdır. Kafadan uzaklaşan kısımları anlatır. Mesela göbek deliğimiz e, superior'a göre daha inferior'dur. Evet. Bunu da şöyle kodlayabiliriz. Adamın biri apartmanın yüksek, çok katlı apartmanın üzerine çıkmış. Çıkınca yükseklik korkusu olduğundan böyle beti benze atmış. Aşağıdaki kişi de ona sesleniyor. İn, in, in de ferin yerine gelsin. Inferior, aşağı, aşağı kısımları anlatır. Medialist. Burada hem medialist ve medianus ikisini aynı anda aldım ki çok karıştırılan kelimelerden bir tanesi. Medianus tam orta hatta olan manası gelir. Tam ortada, şu çizgiyi orta hat olarak kabul edersek tam orta hatta olan manası gelir. Medialis ise orta hatta yakın olan anlamı taşır. Ee, bunu şu şekilde kodlayabiliriz. Medianus tam orta ve orta, orta hatta yakın olan, medialist ise idealist insanlar hedeflerine ulaşamasalar bile hedeflerine yakın bir yerde olurlar. Hedeflerine yaklaşırlar. Evet, medium zaten orta beden demektir arkadaşlar. Medium, med, idealist. Yani ortaya yakın. İdealist insanlar orta hatta yakın yaşarlar. Ulaşamasalar bile.
İdeallerine. Evet, lateralist. Medialistin tam zıttıdır arkadaşlar. Orta hattan her iki yana doğru uzaklaşan kısımları anlatmaktadır. Bakın burasını orta hat olarak kabul edersek oklar dışarı doğru bakıyor. Medialistin tam zıttı lateralist. Bunu da şu şekilde kodlayabiliriz arkadaşlar. Dilerseniz siz farklı bir şekilde de kodlayabilirsiniz. Benim aklıma şahsen lat deyince e, lat, menat, uzza yani cahiliye dönemi putları geliyor. İşte e, o dönemin insanları bu putlara tapan cahiliye dönemi insana orta yoldan uzakta yaşıyordu diye bunu kodladım. Lat orta hattan uzakta. Evet, internus, internus ve externus. Yine ikisini yan yana aldım ki e, öğrenmesi daha kolay olsun diye. Internus içinde anlamındadır. Bir boşluğun içinde olanı ifade eder. Externus ise arkadaşlar dışa ait, dışta olanı ifade eder. Internus deyince aklımıza hemen internet gelmeli. Yani içim, günümüzün insanı internet içinde yaşıyor. Mesela buradan çağrışım yapabiliriz. Externus ise bazı insanlar da internet dışında yaşıyor. Externus, internus. İnternet dışında yaşayan insanlara externus diyor. Acaba internet dışında yaşayan insan var mı? Az da olsa var arkadaşlar. Evet, intermedius, medianus ve lateral arasında kalan bölüm. Intermedius. Evet, medianus tam ortada demekli, lateral ise orta hattan uzakta demekli. Intermedius ise arkadaşlar bu ikisinin arasında kalan kısmı ifade ediyor. Mesela şu kırmızı çizgi tam orta hat medianus olarak alırsak, e, laterali de bu orta hattan uzak alırsak, internusla yani orta hatla e, lateral kısmın tam ortasında kalan yere intermedius diyoruz. Evet, apicalis, apicalis tepe ile ilgili anlamındadır arkadaşlar. Bunu da şu şekilde kodlayabiliriz. Abi çalış, çalış ki başın rahat etsin. Çalış ki tepen rahat etsin. Abi çalış. Evet, kentralis, merkez, merkezde olan anlamına gelir. Merkez kent olarak bunu kodlayabiliriz. Merkez kentimiz Ankara. Evet, kentralis, merkez ve merkezde olan. Basalis, basalis deyince zaten basmaktan burada bir çağrışım yapabilir arkadaşlar. Taban ile ilgili ayak tabanı. E, bunu şu şekilde yine kodlayabiliriz. Ayak tabanınla yere bas, bas da ayakların üzerinde durmaya alış.
Devam ediyoruz. Periparalis, merkezden uzakta olan. Kentralis neydi arkadaşlar? Merkez ve merkezde olan anlamına geliyordu. Periparalis'i şöyle kodlayabiliriz. Peri deyince aklımıza hemen bir peri bacaları gel- gelmeli. Yani burada onu çağrıştırıyorum ben. E, periparalis, peri bacaları kent merkezinden uzak bir yerde. Periparalis, peri bacaları kent merkezinden uzak bir yerde. Bunu bu şekilde kodlayabiliriz. Şimdi e, distalis, gövdeden veya başlangıç noktasından uzak olarak e, ifade edebiliriz. Yani anlamı gövdeden ve başlangıç noktasından uzakta olan ifade ediyor. E, prokmalis gövde ve başlangıç noktasına yakın. Prokmalis'i şu şekilde e, kodlayalım. Proxy vitamin ilacı kullanan sporcunun gövdesi fit olmaya yakın. Proxy vitamin ilacı kullanan sporcunun gövdesi fit olmaya yakın. Gövdeye yakın. Evet. Distalis ise e, evin içinde çok gürültülü bir şekilde ders çalışan e, çocuğuna anne diyor ki git de dışta çalış. Bunu hangi anne der bilmiyorum ama işte bunu böyle e, dışarıda çalış manasında kodlayabiliriz. Evet, çok saçma ama dediğim gibi e, saçmalık e, akılda kalmasını kolaylaştırıyor. Hemen diğer e, geçelim. Verticalis, dikey. Dikey yani e, tam ortadan şöyle bölen bir e, eksen çizgisine verticalis diyoruz. Bunu bir sonraki e, dersimizde daha iyi kodlayacağız arkadaşlar. Horizontalis, yatay, yere paralel, transparalis de denir buna. Superficialis, yüzeye yakın, masanın üzerinde. <clears throat> Masanın üzerinde süper süper bir çalışma. Yani bunu bu şekilde kodlayabiliriz. Masanın üzerinde süper bir çalışma, üzerinde, yüzeye yakın, yüzeyinde, masanın yüzeyinde süper bir çalışma. Profundus, prof olan kundus yüzeyden uzak, derinlerde yaşıyor. Profundus yüzeyden uzak manasına geliyor, derinlerde manasına geliyor. Bunu da bu şekilde kodlayabiliriz değerli arkadaşlarım. Prof olan kundus yüzeyden uzak, derinlerde yaşıyor. Bir sonraki dersimizde tekrar karşılaşmak üzere. Hoşçakalın.